Merhaba öğretmen arkadaşlarım. Bugün 26. denememizi çözeceğiz. Uzman öğretmenlik sınavına hazırlanan arkadaşlarımızla beraber bu 26. denememiz ama genel karma olarak 5. denememiz olmuş oluyor. Evet, şöyle görüntüye aldım. Genel deneme olarak 5. denememiz arkadaşlar. Ve hazırsak hemen birinci soruyla başlayacağız. Birinci sorumuz hangisi öğretim sürecinde kullanılan değerlendirme tekniklerindendir diye soru sorduk. A. Simit tekniği, B. Kutu yapma, C. Döngüsel yansıma, D. Konuşma halkası, E. Sarmal oluşturma. Evet arkadaşlar, öğretim sürecinde kullanılan değerlendirme tekniklerinden bir tanesi kutu yapma, yani cevabımız B şıkkı olacak. Geçtik ikinci soruya. Hangisi öğretim sürecinde kullanılan değerlendirme tekniklerinden olan yumruk yapma tekniği ile ilgili yanlıştır? A. 5 parmak açık olduğunda biraz yardımla açıklayabilecek kadar iyi biliyorum. B. 4 parmak açık olduğunda yalnız başıma yapabilecek kadar biliyorum. C. 3 parmak açık olduğunda biraz yardıma ihtiyacım var. D. 2 parmak açık olduğunda daha fazla pratik yapmaya ihtiyacım var. E. 1 parmak açık olduğunda henüz öğrenmenin başındayım anlamına gelmektedir dedik. Hangisi yanlıştır dedik arkadaşlar. Cevabınızı vermişsinizdir. A şıkkı 5 parmak açık olduğunda yanlış bir ifade. Yani biraz yardımla açıklayabilecek kadar iyi biliyorum. Yanlış bir ifade. Oysa burada tamamen iyi bildiğini iddia ediyor. 5 parmak açık olduğunda olmalıydı. Peki, üçüncü sorumuz. 1. Ürünlerin seçimi. 2. Ürünlerin toplanması. 3. Seçilen ürünlerin neden seçildiği. 4. Bir sonraki seferde neler yapılacağı. Portfolyonun aşamaları düşünüldüğünde sıralamanın doğru olması için hangileri yer değiştirmelidir? A. 1 ile 4, B. 2 ve 3, C. 1 ve 2, D. 3 ve 4, E. 2 ve 4. Hangileri yer değiştirirse sıralama doğru olur. Ben şöyle kalemimi alayım, birlikte sıralamasını oluşturmaya çalışalım. Evet, ilk önce portfolyoda arkadaşlar ne yapılır? Ürünler toplanır.
Arkadaşlar kalemde küçük bir sıkıntı yaşıyorum. Şöyle yapacağım. Öncelikle ürünler toplanır. Daha sonra ürünlerin seçimi yapılır. Daha sonra neden seçildiği ürünlerin nedeni belirtilir. En son bir sonraki seferde neler yapılacağına karar verilir. Yani şu durumda hangileri yer değiştirir? 1 ile ikinci yer değiştirir. Haliyle doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? 1 ve 2, yani C şıkkı olmuş oluyor. Geçtik dördüncü soruya. 1. Çeyrek sapma. 2. Varyans. 3. Mod. 4. Medyan. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri değişkenlik ölçülerindendir? A. 1 ve 2, B. 1 ve 3, C. 3 ve 4, D. 1, 2 ve 4, E şıkkı 2, 3 ve 4. maddelerde olan kavramlar. Evet arkadaşlar, biliyoruz ki değişkenlik ölçüleri merkezi eğilim ölçülerinden olmayanlar. O halde mod ve medyan, burada mod ve medyan merkezi eğilim ölçülerindendir. Olmayanlar hangileri olmuş oluyor burada? Çeyrek sapma ve varyans olmuş oluyor. Yani 1 ve 2, yani A şıkkı doğru cevabımız olmuş oluyor. 5. PISA ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. PISA örgün eğitime devam eden 15 yaş grubundaki öğrencilere uygulanmaktadır. B. PISA kısa adı OECD olan Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'nün bir eğitim araştırmasıdır. C. PISA 2000 yılında uygulanmaya başlamıştır. D. PISA 4'er yıllık dönemler halinde uygulanmaktadır. E. PISA'da çoktan seçmeli, karmaşık çoktan seçmeli, açık uçlu, kapalı uçlu gibi değişik soru türleri kullanılmaktadır. Evet, PISA sınavı ile ilgili B şıkkında, C'de, A'da, B'de, C'de ve de E'de söylenen ifadeler doğrudur. Yani 15 yaş grubuna uygulanır. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'nün bir araştırmasıdır. 2000 yılında uygulanmaya başlanmıştır. Çoktan seçmeli, karmaşık çoktan seçmeli, açık uçlu, kapalı uçlu değişik türde sorular soruluyor. Ama 4'er yıllık dönemler halinde uygulanmıyor. PISA 3'er yıllık dönemler halinde uygulanan bir sınavdır. Bu arada ayrıca şu bilgiyi de tekrar etmiş olalım. PISA 2000 yılında uygulanmaya başlanmıştır. Türkiye ilk yapılan sınava katılmamıştır. Ama ikinci döngüde, yani 2003 yılında uygulanan PISA sınavına Türkiye katılım sağlamıştır diyoruz.
Evet, geçtik 6. soruya. Hangisi değerlendirmede destekleyici yöntemlerin avantaj veya dezavantajlarından değildir? A. Süreç ve ürün birlikte değerlendirilir. B. Değerlendirme öğrenmeden ayrıdır. C. Ne öğrendikleri yanında öğrendiklerini nasıl kullandıkları ile ilgilenilir. D. Odak noktası gruptan ziyade bireydir. E. Öğrencinin bireysel olarak gelişimine odaklıdır. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız hangisi olacak sizin düşüncenize göre? Ben doğru cevabı gösteriyorum. B şıkkı değerlendirme öğrenmeden ayrıdır. Yanlış bir ifade. Değerlendirme öğrenmeden ayrı değil. Bunlar birlikte düşünülür ve uygulamalar bu şekilde olur. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz. 7. soru. Öğrencilerin kendilerine uygun eğitsel ve mesleki tercihler yapmalarına yardım etmeye yönelik hizmet, rehberlik hizmetlerinin hangi işlevini açıklar? A. Araştırma ve değerlendirme. B. Oryantasyon hizmetleri. C. Bireyi tanıma. D. Müşavirlik. E. Bilgi toplama ve yayma hizmetleri. Evet, yukarıdaki ifadeler düşünüldüğünde arkadaşlar doğru cevabımızın bilgi toplama ve yayma hizmetleri yani E şıkkında olduğunu söyleyebiliriz. Ve 8. sorumuz. 1. Okul müdürü veya müdür yardımcısı. 2. Rehber öğretmenler veya psikolojik danışmanlar. 3. Okul Aile Birliği Başkanı. 4. Öğrenci temsilcisi. Okul psikososyal destek ekibinde kimler vardır? Bu verilen kişi veya kişilerden kimler vardır? A. 1, 2, 3. B. 1, 2 ve 4. maddelerde olan kişiler. C. 1 ve 2. D. 1, 2, 3 ve 4. E. 1 ve 3. Evet arkadaşlar, okul psikososyal destek ekibinde okul müdürü veya görevlendireceği bir müdür yardımcısı bulunur. Evet, okulun rehber öğretmeni veya psikolojik danışman varsa bunlar ekipte yer alır. Ama okul aile birliği başkanı ve okul temsilcisi, okul öğrenci temsilcisi bu ekipte yer almaz. Yani doğru cevabımız 1 ve 2. maddelerden oluşur. Tabii ki başka da üyeler vardır, ekipte bulunan kişiler vardır ama verdiğimiz maddelerde bulunanlardan okul müdürü veya müdür yardımcısı, rehber öğretmen veya psikolojik danışman bu ekipte yer alır, diğerleri yer almaz. Doğru cevabımız C şıkkı oluyor.
Dokuzuncu soru, hangisi bilimsel yöntemin aşamalarından değildir? A. Problemin ertelenmesi. B. Çözüm önerilerinin tahmini. C. Araştırma yönteminin geliştirilmesi. D. Problemin tanımlanması. E. Karar verme ve yorumlama. Evet, bilimsel yöntemin aşamalarına bakıldığında arkadaşlar A şıkkında problemin ertelenmesi diye bir aşamanın olmadığını görürüz arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Diğer maddeler mevcut. Yani çözüm önerilerinin tahmini yapılıyor. Araştırma yönteminin geliştirilmesi aşaması vardır. Problemin tanımlanması aşaması vardır. Karar verme ve yorumlama aşaması yine olağan aşamalardan. Ve denememizin 10. son sorusundayız. Hangisi araştırılabilir nitelikte iyi bir problemin ve sorunun özelliklerinden değildir? A. Çok geniş veya çok dar kapsamlı olmamalıdır. B. Akla yatkın olmalıdır. C. Daha önce cevaplanmış olmalıdır. D. Açık ve anlaşılır olmalıdır. E. Ölçülebilir olmalıdır. Evet. Yine konuşalım nasıl cevaplayacağımızı. Çok geniş veya çok dar kapsamlı olmamalıdır. Doğru bir ifade. Akla yatkın olmalıdır. Kesinlikle doğru bir ifade. Daha önce cevaplanmış olmalıdır. Burada durmamız gerekiyor. Daha önce cevaplanmış olmamalıdır arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımızı C'de buluyoruz. Açık ve anlaşılır olmalıdır. Doğru bir ifade. Ölçülebilir olmalıdır. Evet, bu da doğru bir ifade. Ve buradaki doğru cevabın C şıkkında daha önce cevaplanmış olmalıdır şıkkının olduğunu tekrar vurgulamış olalım. Evet arkadaşlar, yine bir 10 sorumuzu birlikte çözdük. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.